Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Selam Bir ile birlikte karşınızdayım. Yapay uydum olan Selam Bir A'yı nasıl yaptığımı şimdi sizlere anlatacağım. Öncelikle gerekli olan malzemeler renkli kartonlar, bant, makas, yapıştırıcı, alüminyum folyo ve bir tane ilaç kutusu gibi bir şey. Önce ben ilaç kutusunu alüminyum folyo ile kaplayıp buraya yerleştirdim. Daha sonrasında şöyle küçük bir silindir yaptım. Üstüne de kağıtları çevreleyerek oluşturduğum huniyi yerleştirdim. Sonra bir boru yapıp bunu buraya dik bir şekilde oturtup üstüne de bu şekilde alüminyum folyoyu koydum. Daha sonra yandan delikler açarak çöp şişlerimiz vardı. Çöp şişlerimizi iki taraftan geçirdik ve kartonla birlikte buradaki kanatları oluşturduk. Üstüne de sarı kartonla kareler yaptık. Bu şekilde uydumuz olan Selam Bir A'yı tamamladık. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.